Herkese merhabalar. Kendimce İşler kanalıma hoş geldiniz. Evet, böyle pıtır pıtır güzel bir modelim var. Bunu hem bebek örgülerinde hem bayan ve çocuk örgülerinde kullanabilirsiniz. Her örgüye uygundur aslında. Şal, hırka, yelek, atkı, boyunluk, her çeşit örgüye uyar. Evet, yapımı da çok çok kolay. Biraz sonra anlatırken göreceksiniz. Gayet kolay bir yapılışı var. Evet, arka yüzü de böyle. Her bir motifi 4 ilmekten oluşuyor. 4'ün katları olarak hesaplıyoruz. Başka ilmek eklemiyoruz. Ve 4 sıradan oluşuyor. Aslında 2 sıra, bir kaydırması da var. Onunla birlikte 4 sıra oluyor. Evet, ben çok beğenerek çalıştım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet, şimdi anlatımına geçiyorum. Bismillah diyerek başlıyorum. Evet, her bir motifin genişliği 4 ilmek demiştim. Buna göre 3 motif kurmak için 12 ilmek attım. Birer ilmek de kenarlara ekledim. Kenar ilmekleri olarak. 14 ilmekle başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum her zamanki gibi. İpimi öne alıp bir sıra ters örüyorum. Evet, en sondaki ilmeğimi de kenar ilmeğimi düz örüyorum. Evet, örgümü ön yüzüne çevirdim. Evet, böyle bir sıra örerek bir zemin oluşturmuş oldum. Şimdi modelime başlıyorum. Evet, yine kenardaki ilmeğimi örmeden aldım. Evet, bir doluyorum. 2 ilmek birden alıyorum düz örgüyle. Bakın, ikisini birden alıyorum. Evet, hemen bu tarafa aktarıyorum. Geri iade ediyorum yani ilmeği. Şimdi şu en baştaki 3 ilmeği üçünü birden alacağım. Evet, üçünü birden alıyorum. İlmeğimi çok uzatmıyorum. Normal bir boyutta tutuyorum. Arkadan bir doluyorum. Tekrar aynı yerden giriyorum. Bakın. Evet, üçüncü ilmeği de elde ettikten sonra bırakıyorum ilmekleri. Evet, tekrar bir doluyorum. Şimdi ikinci motife başlıyorum. Bir doluyorum. İki ilmek birden alıyorum.
Evet, iade ediyorum yine bu tarafa ilmeği. Şimdi üçünü birden alacağım. Bakın. Üçünü birden alıyorum. İlmekleri bırakmadan arkadan bir ilmek daha doluyorum. Tekrar aynı noktadan girip bir ilmek daha çıkardım. 3 ilmeğim oldu. Şimdi bırakıyorum ilmekleri. Evet, üçüncü ve son motifimi kuruyorum şimdi. Bir doladım. 2 ilmek birden aldım. Bu tarafa tekrar iade ediyorum ilmeğimi. Şimdi 3 ilmeğimi üçünü birden alıyorum. İlmekleri çok uzun tutmayalım çıkardığımız ilmekleri. Bir doluyorum. Evet, 3 olunca bırakıyorum. Evet, ilmekleri çok uzun tutmayalım fakat şal yapıyorsanız eğer o zaman salaş olması için biraz daha uzun tutabilirsiniz. Evet, en sondaki ilmeğimi yine düz örüyorum. Evet, örgümü arka yüzüne çeviriyorum. Modelimin ikinci sırasındayım. Evet, en baştaki ilmeğimi yine örmeden alıyorum. İpim önde, ters örüyorum. Evet, tamamen ters örüyorum. Hiçbir işlem yapmadan. Evet, sondaki ilmeğimi düz örüyorum. Evet, örgümü yine ön yüzüne çevirdim. Evet, modelim böyle ama kaydırma yaparak şimdi üçüncü sıraya başlayacağım. Evet, en baştaki ilmeğimi aldım. Şimdi bakın, baştaki iki ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2 ilmek düz ördüm. Şimdi aynı işlemleri tekrarlayacağım. Bir doluyorum. 2 ilmek birden alıyorum. Bu tarafa iade ediyorum. Evet, bakın. İade ettim. Şimdi üçünü birden alıyorum. Bırakmadan hemen bir doluyorum arkadan. Tekrar aynı noktadan giriyorum. Bıraktım. Yine bir doluyorum. 2 ilmek alıyorum. Bu tarafa iade ediyorum. Şimdi 3 ilmek birden alıyorum. 3 ilmek çıkartıyorum yine. Aynı şekilde.
Evet, bakın dolamıyorum çünkü bitti ilmeklerim. Gördüğünüz gibi 2 ilmeğim kaldı. Başlarken de 2 ilmek düz örmüştüm. Şimdi 2 ilmek düz örerek bitiriyorum sırayı. 1, 2 ilmek düz ördüm. Sondaki ilmeğimi de yine örüyorum. Evet. Arka yüzüne çevirip yine bir sıra ters öreceğim. Evet. Tamamen ters örüyorum. Yine hiçbir işlem yapmadan. Evet, modelim bitti. Anlatımı bu kadar. Gördüğünüz gibi çok çok kolay bir model. Çok da hoş duruyor. Zarif bir model. Pıtır pıtır. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğendim butonuna tıklamayı ihmal etmeyin lütfen. Abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Ve abone olduktan sonra hemen yanında çıkan zil ikonunun tümü olanını işaretlemelisiniz. Ki bütün paylaştığım her şeyden haberdar olasınız. Desteklerinizi bekliyorum. Değerli yorumlarınızı da bekliyorum. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum.